Herson Limanı'nda demirli bulunan Türk yük gemisi Tuzla saldırıya uğradı. Füze saldırıları nedeniyle itfaiye müdahalede gecikince geminin kaptan köşkü küle döndü.
Herson limanı Tuzla gemisi köprü üstünü vurdular.
Ukrayna'nın güneyindeki liman şehri Herson yoğun Rus saldırılarının hedefi oluyor. O saldırıların son hedefi Türk yük gemisi Tuzla oldu.
Köprü üstü yok gibi.
Saldırı sonucu Kaptan Köşkü'nde yangın meydana geldi. Limandaki itfaiye ekipleri şehir ve liman füze saldırısı altında olduğundan gemiye müdahale edemedi. Türk personelin yer almadığı gemide can kaybı yaşanmadı. Gemideki tek personel olan Azeri kaptan cep telefonuyla yangını an be an görüntüledi. Kaptan daha sonra aynı şirketin başka bir gemisine sığındı. Olayın ardından Milli Savunma Bakanlığı ve armatörler bölgede mahsur kalan 12 Türk gemisinin kurtarılması için harekete geçti.